Ankara'nın en büyük tiyatro salonu Pursaklar Devlet Tiyatroları sahnesi Bizim Yunus adlı oyunla perdelerini açtı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy sanatta normalleşme sürecine dikkat çekti. Devlet olarak özel sektörün faaliyetleri açısından da öncü olmamız lazım dedi.
Baba, deven mi götürmüş sizi oraya?
Pursaklar Devlet Tiyatroları sahnesi perdeyi Yunus Emre Yılı etkinlikleri kapsamında Bizim Yunus eseriyle açtı.
Benimki senin, benimki benim der.
Şu anda devlet tiyatrolarının en büyük salonlarından birindeyiz. altı yüz yetmiş dokuz kişi kapasiteli, seyirci kapasiteli bir salon salonu. iki yüz metrekarelikte geniş bir sahnesi var. Ve pandemi koşullarında da en uygun havalandırma sistemleriyle, ses sistemleri olsun, sahne dizaynı olsun, iç yapısı olsun, her şeyini baştan sona elden geçirildi ve çok modern bir devlet tiyatroları sahnesine sahip oldu Ankara'mız. Artık bize düşen burayı düzenli olarak oyunlarla desteklemek.
Açılışa Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Ankara Valisi Vasip Şahin, Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Mustafa Kurt ve birçok milletvekili de katıldı. Ersoy, devlet tiyatrolarının normalleşme süreciyle oyunlarını yoğun şekilde sergilemeye başladığını ifade etti, kültür ve sanatta hızla pandemi öncesine dönülmesi gerektiğini söyledi.
Bu tarz etkinliklerde normalleşme açısından en güzel etkinlikler. Biz devlet olarak öncü olmamız lazım diğer kültür sanat, özel sektörün kültür sanatla ilgili faaliyetleri açısından.